Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Toprak. Şimdi, şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft mod tanımı, tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma like ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ben de yeni keşfettiğim arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterimizi şey yaptık. Adı ne? Herobrine yaptık arkadaşlar. Burada bunlar da var işte. Arkadaşlar Alex'i de değiştireyim bir tane. Hangi arkadaşlar gövde var ya, oradan bunun gözlerini yok yapalım. Yok, bu tamir rengi beyaz olunca kötü oluyor arkadaşlar Alex. Bunun gözleri kırmızı olsun. Saçı. Arkadaşlar saçı. Allah, gözleri yok yaptık. Şu rengi kırmızı. Arkadaşlar. Ondan sonra da arkadaşlar. Arkadaşlar burada ezan okunuyor. Arkadaşlar burada gözlük var ama gözlük yok. Arkadaşlar burada pelerin var. Onu takalım. Arkadaşlar ee, başka tarz var. Üst var arkadaşlar. Üstünü şunu yapak. Yapalım arkadaşlar. Başka üst var mı? Yok. Arkadaşlar neyse. Yaptık. Herobrine'a geçelim. Arkadaşlar. Bu sefer üstünü şu nasıl olur ki? Ay çok kötü oldu. Mavi mavi dursun mavi. Neyse. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte mod yap. Allah. Neyse arkadaşlar şeyler silinmiş. Özür dilerim. Yaratıcı yapıyoruz arkadaşlar. Ana. Arkadaşlar mod silinmiş. O zaman arkadaşlar videoyu değiştirelim. Mod nasıl yükleniyor ona bakalım. Sonradan modla ilgili ev yapacağız. Arkadaşlar ee, bunun için arkadaşlar sürümünüz bir on dört bir olacak arkadaşlar sürümünüz. Yoksa olmaz. Şu şu. Arkadaşlar Open Game'ye basıyoruz ve arkadaşlar sürüm indi. Sürüm indi şimdi. Başlatılıyor.
Hadi tamam, başlatıldı. Yeni dünya oluştur arkadaşlar. Şu arkadaşlar kaynak paketine gi- giriyoruz arkadaşlar. Burada bunlar var. Bunlara basmıyoruz tabii ki. Şurada var. Ve bura var. Şuna bas. Tık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben çıkıyoruz arkadaşlar. Ve şeye gidiyoruz arkadaşlara. Arkadaşlar sonra arkadaş ekle yazıyoruz. Burada ücretsiz oturum açın diyor. Ona basıyoruz. Oturum aç diyoruz. E-posta istiyor arkadaşlar. Arkadaşlar e-postanızı yazıyorsunuz. Arkadaşlar ben burayı geçeceğim. O yüzden özür dilerim. Arkadaşlar işte ben yazdım ettim. İşte parolama falan istedi. Onları yazdık. Arkadaşlar ondan sonra çıkıyoruz yine. Sonra buna bir daha giriyoruz. Ve buna kur diyoruz. Ve burada bir tane video çıkıyor arkadaşlar. Çarpı Open Game ve bekliyoruz. Bekliyoruz. Ve arkadaşlar şöyle bir yer geliyor. Ve buna tıklıyoruz. Buna basıyoruz ve devam. Ve bu kadar basit. Allah Allah, burada ne? Neyse. Böyle bir dünyaya ışınlıyor arkadaşlar sizi. İşte arkadaşlar. Burada bunlar var. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece burada oluyor. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni zırhlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar özür dilerim. Bak arkadaşlar, bakın arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Sonra bunu büyütüyoruz ki olsun. Sonra böyle gidiyoruz. Arkadaşlar. Aşağı iniyoruz. Sonra arkadaşlar buradan kaydet çıka basıyoruz. Sonra arkadaşlar bu oyuna yazılıyor. Böyle gördüğünüz gibi. Sonra buna giriyoruz. Arkadaşlar durun. Özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar sonra bununla da kaydet ve çıka basıyoruz.
İkisine de yaptık. Arkadaşlar sonra yeni dünya oluştur diyoruz ve devam diyoruz. Sonra şu da aşağı gelin. Arkadaşlar deneysel oyun kullan. Buna basıyoruz. Sonra arkadaşlar e, burada şey olacak. Adı ne? Heh. Dur, bu değil. Bu da değil. Neden olmadı? Heh, tamam arkadaşlar oldu. Arkadaşlar az sonra geliyorum. Arkadaşlar geldim. Modu yükledim arkadaşlar. Hemen açıyorum. Ve arkadaşlar böyle bir yere geldik. Burada telefonlar var arkadaşlar. Da işte telefon var. Tablet var. Arkadaşlar buraya girdik. Da yer var gördüğünüz gibi güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar <laughs> aynısı mod. Buna bastım mı ne oluyor? Buraya geldik arkadaşlar geri. Çok güzel ya. Güzel bir şey. Güzel mod olmuş. Arkadaşlar şöyle alkışlayalım. <laughs> Bu ne? Adı ne? Uuu, pıçka pıçka. Öldürelim. Ölmüyor. Öyle. Arkadaşlar ölmüyor. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma like ve abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar kırılmıyor da. Şöyle yapalım. Gidelim. Şunlar yok. Hayır. Yes. Telefonumuz oldu. Arkadaşlar şimdi size başka mod yüklemeyi göstereceğim. Böyle modlar indireceğiz. Bir tane daha mod var. Silah modu. Hop bu. Kur. Arkadaşlar mod indirilmiyor. Özür dilerim. Arkadaşlar başka hangi modlar var? Şu Batman modu var. Aa, araba modu. Bir buna bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bismillah. Arkadaşlar araba modu da oluyor. Yes be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle modlar indirebiliyoruz.
Durun arkadaşlar, yanlış yaptım. Ferrari modu arkadaşlar. Ferrari modu. Arkadaşlar Ferrari modunu indirdik. İndireceğiz. İndirdik mi? İndirdik. Neredeyse. Arkadaşlar durun olmamış. Oyunda olduğumuz için. O yüzden kur diyoruz. Ve burada video çıkıyor. Çıkıyor. Arkadaşlar öyle tamamdır. Ve çarpı ve open game ve Ferrari modu arkadaşlar. Hı, arkadaşlar yeni dünya oluşturup buna basıyoruz. Arkadaşlar e, yaratıcı neyse dursun bu. Arkadaşlar şurada Ferrari modu çıkıyor. Etkinleştir ve etkinleştir. Ve arkadaşlar Ferrari modu açılıyor. Hadi açıl ya çok. Arkadaşlar böyle mod indirebilirsiniz. Modlar indirebilirsiniz.